Değerli izleyenler, yayınıma hoş geldiniz. Evet, kardeş Azerbaycan'a Türkiye'nin desteğini biliyoruz ama kardeş Pakistan'ın Azerbaycan'a olan desteğini şimdi sizlere anlatmak büyük keyif veriyor. Evet, Sayın Cumhurbaşkanımızın Azerbaycan'a olan desteğini açıklaması, bunun yanında tüm Türkiye'nin açıklaması ve kardeş Pakistan hiç geri durur mu? İşte Turan ordusu arayanlara sesleniyorum. Turan ordusu arayanlara, işi suda, işi havada dövmeyenlere, yani bu işi ciddi bir şekilde yapanlara sesleniyorum. Evet, güçlü ve İslam dünyasının sevilen liderlerinden ve gerçekten benim de şahsen çok sevdiğim İmran Khan, Pakistan Başbakanı. Pakistan Başbakanı Rusya'ya, bir nevi Rusya'ya uyarı niteliği taşıyacak bir açıklamayı tam da bu savaşın ortasında yapıyor. Sayın İmran Khan'ın açıklaması şu şekilde. Kardeş Azerbaycan'ın yaptığı bu müdahale meşru bir müdahaledir. Özellikle bu müdahale topraklarını geri alma çabasıdır ve meşrudur. Bu çabalarında kardeş Azerbaycan'ın yanındayız ve bütün silahlarımız, tüm gücümüz Azerbaycan'ın emrindedir. Bakınız, Turan ordusu nerede? Turan ordusu ne zaman? Hayal görüyorsunuz bu ordu yok diyenlere. Şimdi size iş başa düştü mü, nasıl Turan ordusu ortaya çıktı görüyorsunuz. Şu anda Turan ordusu diyebileceğimiz bu birliğin, yani istenildiği zaman teşekkül eden güçlü bu birliğin Rus tehdidi, Çin tehdidine karşı orada önemli bir güç dengesi oluşturduğu aşikar. Pakistan'ın Azerbaycan'ı gözden çıkarmaması hem kardeşlik ruhu, Babür Türklerinden gelen Pakistan'ın, kendisini Türk gibi hisseden Pakistan'ın bu güzel kardeşliği ve dayanışması anlatmak da mümkün mü? Çanakkale Savaşı'nda bizlere çok büyük bir destek sunan ve ellerindeki kaynakları bizlere aktarıp Kurtuluş Savaşı'mızda bize büyük bir güç veren, moral veren Pakistan'a karşı Sayın Cumhurbaşkanımız Pakistan Meclisi'nde yaptığı konuşmada şu şekilde ifadelerde bulunmuştur. Bizim için Keşmir, evet, Çanakkale neyse bizim için Keşmir de odur demiştir. Öyle bir durum var ki Keşmir Türkiye'nin de önceliği ve kırmızı çizgisi oluvermiştir. Değerli izleyenlerim, Turan ordusu nerede diyenlere Cumhurbaşkanımızın en net ifadelerle gösterdiği bu tabloyu daha iyi anlatabiliriz.
Evet, kırmızı çizgileri net bir şekilde çizen Sayın Cumhurbaşkanımız aynen o ifadeleri kullanmıştır. Ve bunun sonucunda Hindistan tabii ki tedirgin olmuştur. Turan ordusuna karşı özellikle Rus ordusunun Azerbaycan'a daha önce yaşattığı acılar ve Rusya'ya güvenerek hareket eden Paşinyan'ın yalvarış ve yakarışları ve hayal kırıklığı karşısında Rusya'nın her an ne yapılacağını bilemediğimiz bir durumda ve Aliyev de diktatör dedi Paşinyan'a ve yanında da zaten Lukashenko var, bir diktatör daha. İşte Turan ordusunun önemi burada ortaya çıkıyor. Özellikle bu konuda daha yeni dinleyen ve bu konuya yeni açıklığa kavuşup veya Pakistan'ın desteğiyle Azerbaycan olan bu gücünü, güçlü desteğini yeni fark eden değerli izleyenlerime lütfen ayrılmayın diyorum. Bu destek nükleer destek desteğidir. Eğer diyor ki İmran Khan, gelip de Azerbaycan'a ilişirsen, kuvvetlerini vurursan Pakistan'ı da karşında bulursun demek istiyor. Yani Türkiye dedi ki Azerbaycan'a, nasıl şekilde nasıl yardım edilmemi istiyorsan yapmaya hazırım dedi. Ama tabii ki İlham Aliyev de yine de kontrollü olmayı ve Rusya'yı bu konuda çok işin içine çekmeyici açıklamalarını bu aralar yapıyor. Bu da bir stratejidir. Ermenistan'ın kara propaganda ve özellikle olayları çarpıtmasına karşılık sağduyulu ve temkinli açıklamalarda fayda var. Erivan Havalimanı'ndan ortaya çıkan, yola çıkan bu S-300'lere karşı Türkiye'nin olduğu kadar Azerbaycan'ın da büyük bir tepkisi var. Özellikle Pakistan bu tür müdahalelere karşı desteğini açıklamış vaziyette. Özellikle Azerbaycanlı kardeşlerine. İşte bu kadar güzel bir dönem geçerken ve Türkiye'nin son teknolojik silahları Koralı, Bayraktar SİHA'sı, kasırgalarıyla Azerbaycan'da tam tepkin ve daha sayamadığımız birçok kamikaze dronlarıyla Azerbaycan'a çok büyük bir destek verdiği ortada. Pakistan'ın adı bile yetiyor diyebiliriz. İslam dünyasında nükleer enerjiye sahip tek ülke. Taktik nükleer silahlarını Azerbaycan üzerinden kullandığında Rusya için çok büyük bir tehdit. Gelin sahadaki durumu tekrar hatırlatalım. Fuzuli ile ilgili son dakika bilgisini aktarmak istiyorum. Fuzuli bölgesinde çok çetin çatışmalar çerçevesinde hatları tekrar yardık. Müjdeler olsun. Bu yarılan hat üzerinden hücum edilecek kontrollü bir şekilde. Ve Fuzuli'nin sabaha doğru düşmesini bekliyoruz gelen bilgiler çerçevesinde.
Özellikle Ağdam, Kelbecer ve bunun yanında Murovdağ etekleri, karşı cenahları vurulmaya devam ediyor. Kelbecer'de siyah ağırlığımız olmakla birlikte Ağdam, Fuzuli ve Cebrail üçgeninde de yoğun top atışları, roket atar, obüslerle yoğun yıpratıcı atışlar gerçekleştirmekteyiz. Evet, Türkiye'nin desteğiyle, evet Türkiye'nin desteği her zaman Azerbaycan'ın yanında ve daha sahada değiliz ama bir de olduğumuzu düşünün isterseniz. Evet, şu anda Ermenistan'ın içlerine doğru süzülen ve hatları yaran kuvvetlerimiz için şu anda çizilen Fuzuli'deki harita. Evet, iş kolay değil. Niye kolay değil? Sarp arazi alanına geçmeden önce de olsa mayınlanmış arazi ve yıllarca hazırlanmışlar. Biliyorlar yaptıkları haltı. Bütün bunları biliyorlar. Bunları bildikleri için de Türkiye'nin desteklediği Azerbaycan'ın topraklarını almaya geleceklerini, tabii ki bunu unutsalar da şimdi onlara çok iyi hatırlattık. Özellikle Rusya'nın işe karışmaması için Türkiye ve özellikle Pakistan'ın denge unsuru olması çok mühim. Tabii ki Paşinyan'a olan kızgınlığı var Rusya'nın. Paşinyan'ın yıpranması ve birçok toprak kaybetmesi Paşinyan hükümetinin son bulması demek. Perişan halde hayal kırıklığı yüzüne yansımış olan Paşinyan'ın daha önceki bir fotoğrafının şu anda da aynı bu şekilde olduğunu düşünmekteyiz. Şu anki ruh halini sanki o dönemde yaşamış gibi, evet, hayal kırıklığı yaşıyor. İyi gaza getirilmiş ve ortada bırakılmış bir element görmektesiniz. Öyle kolay değil. Hocalı'da yaptıkları belli. Azerbaycan'da sivil halka yaptıkları belli. Karşılarında şimdik hazırlanmış, kendi özgüveni olan ve güçlü bir şekilde çalınan ve yıpratılan topraklarını geri almak isteyen yiğit bir ülke var. Azerbaycan teke tek demişti ya Aliyev. Evet, Sayın Aliyev teke tek demişti. Aynen şu anda teke tek harp ediyorlar. Dişe diş çok güçlü bir şekilde Azerbaycan'ın yoğun bir presi var, yoğun bir çalışması var, yoğun bir atağı var. Evet, Azerbaycan bu konuda her zaman elinden geldiği kadar çok yoğun bir şekilde çabalarını yapıyor, yapmaya da devam ediyor. Özellikle Pakistan'ın desteği özellikle Azerbaycan'a moral desteğidir. Bu moral desteği her zaman Azerbaycan'ın cephede daha rahat hareket etmesini sağlayacaktır. Bu açıklamalar Kremlin'den tabii ki takip ediliyor. Putin'in morali bozuluyor ama gerçekler böyle. Putin ortalıkta, evet, her zaman ezebileceği bir ülke olarak göremez Azerbaycan'ı. Paşinyan da şimdiden bavulları toplamalı. Çünkü her kapı ona kötü açılıyor. Karabağ'da kaybedeceği topraklar ve Pakistan-Türkiye desteğiyle yepyeni bir Kafkasya'nın ve daha barış dolu bir Kafkasya'nın kapıları açılıyor. Özellikle her şeyin sahadan geçtiği, sahadan masada sonuçlara doğru gidildiği de ortada.
Şimdi manşetimizdeki bu açıklama, evet, Kremlin'i ve Azerbaycan'ın haklı davasında ona engel olmak isteyenlere karşı çok anlamlı. İmran Khan'ın sakın karışma, evet, bu anlama içeren açıklamaları ve Azerbaycan'a desteği çok anlamlı. Azerbaycan'a destek veren Pakistan'ın bu açıklamalarını hepimizden önce, merak etmeyin, Kremlin duyuyor. Türkiye son dönemdeki ürettiği son teknolojik silahlar ve Pakistan'ın her zaman belirttiğim gibi ürettiği taktik nükleer silahlar Rusya'nın o bölgede cirit atmasını ve Azerbaycan'a gidip haksızlık yapmasını engelleyecek önemli güç dengeleri. Pakistan'da, evet, Pakistan'da Azerbaycan'a bir şeyin başına gelmemesi için ve sırtını dayadığı bölgelerde Türkiye ve Azerbaycan var. Dost ve kardeş ülkelerin gitmemesi ve parçalanmaması için de önemli bir stratejik adım atıyor. Güvenlik her şeyin başı. İşte Pakistan'ın bu yaptığı desteğe de zaten Aliyev'den önemli teşekkürler geldi. Bu teşekkürler bir yerlere ulaşmıştır herhalde. Evet değerli izleyenlerim, sizleri yayında sese, müziğe ve eski görüntülere boğmayan, anı yaşatan ve son dakika bilgileriyle ve en sağlam analizlerle sizi karşılayan kanalınızdan hepinize hoşça kalın diliyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu lütfen değerli arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Birlikte güçlüyüz. Görüşmek üzere.